Evet arkadaşlar hepinize merhabalar, bugün sizlerle birlikte efsane bir star hediyesi açacağız. Gördüğünüz gibi güzelim burada. Neyse. Benim Nord şansı diyerek em, hangi karaktere gelsin? kenji yok. Tamam. şaka şaka. Efsanevi yok. O zaman ilk olarak açmam K'sine basıyorum. Bu ne? Ne saldırısı sabit ettiği için çalar. Prosta, senim marži.